Kanalımıza hoş geldiniz. Rusya, Azerbaycan ve Amerika üçgeninde bölge güvenliğini çok yakından ilgilendiren bir gelişme yaşandı. Rusya ile ABD arasındaki nükleer savaş tehdidini ortadan kaldırabilecek dev adımın detaylarını sizlere aktarıyoruz. 2011 yılında iki ülke arasında imzalanan nükleer silahlanma kısıtlaması anlaşması geçtiğimiz yıllarda Trump tarafından feshedilmek istenmiş ve özellikle Kafkasya güvenliğini tehlikeye atacak açıklamalar yapılmıştı. Yeni ABD Başkanı Biden yakında süresi dolacak olan anlaşmayı 5 yıl süreyle uzatmak için Rusya'ya göz kırptı. Rusya Devlet Başkanlığı Sözcüsü konuyla ilgili cevap niteliğinde bir açıklama yaptı. Biz Rusya olarak nükleer silahların kısıtlandırılması anlaşmasının uzatılmasından yanayız. Rusya ile ABD ülkelerinin birbirine tanıyacağı birkaç yıllık ek süre ülkelerimiz ve dünya yararına olacaktır. Öneri metnini bekliyoruz. Bizim açımızdan kabul görmeyecek bir şart içermemesi durumunda geçerlilik süresini uzatmaya hazırız, dedi. Bildiğiniz gibi, geçtiğimiz haftalarda Ermenistan-Azerbaycan savaşı devam ederken bazı haber kaynakları, Trump'ın bölgede nükleer silah kullandırma çabası olduğunu yazmıştı.